Sen bir öksürecek kadar himmet edeceksin. Bunu yapmıyoruz. Nereden çıkarttım bu sözü? Vaktiyle bir medrese hocası hep talebelerine ders anlatırken rızık Allah'tandır, Allah'tandır diye anlatmış anlatmış ve buyurun ayakta kalmayın lütfen. Bir gün demiş ki ya ben bunu çocuklara hep anlatıyorum ama şunu kendim bir dinleyeyim, deneyeyim. Hiçbir şey yapmayacağım. Bakalım Cenab-ı Hak benim rızkımı nasıl verir? Kendisi medresenin bir odasına kapatmış. Hiç sesini çıkartmıyor. Bekliyor. Dersini çalışıyor, kendi kendine oturuyor. Bir müddet sonra meğer o gün medresede bir velime günüymüş. Bir merasim yapılıyor. Hemen talebeler geliyor. Yemekler, kazanlar, çatallar, masalar kuruluyor. Misafirler geliyor dışarıdaki salonda. Herkes oturuyor, yemeği yiyor. Yemekten sonra bulaşıklar yıkanıyor. Şimdi artık herkes gidecek. Hoca efendi burada hala sabrediyor. Deniyor. Rızkım nasıl gelecek bakalım diye. En son tabakları da yıkamış, kapları, birisi takunyasından koridordan gidiyor. Bu da giderse bitti. Tam o sırada Hoca efendinin bir öksürüğü geliyor gayri ihtiyar. Öksürünce dışarıdaki çocuk hemen kapıyı koşup ooo Hoca efendi siz buradaydınız öyle mi? Ya bu kadar ziyafette nasıl oldu, duymadık etmedik. Tabağından dahi getirip kaşığından hocanın ağzına veriyor. Ertesi gün hoca efendi ders okuturken diyor ki bak rızık Allah'tandır ama kul da öksürecek kadar himmet edecek ha.